Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bakın benim oyuncağım var. Ay, ay. Bakın benim böyle bir oyuncağım var. Şimdi aşağı gideceğiz. Ponçik sen gelmiyorsun. Asansörde bir kere eli sıkışmıştı. Aşk karşına ölecekti Allah korusun. Ponçik ay. Ponçik. Kardeşim sen bunu arkadaşlar konuş. Ben bunu Ponçik'i yerine bırakacağım. Tamam geldim geldim. Hadi gidelim kardeşim. Dur ben de. Ay benim ısıtıcım aşağıda var, ben taşıyayım. Sen bunu taşı. Hadi gidelim. Ya da dur ben gel buraya. Şu yatağı açalım, annemiz sonra yorulmasın. Gelin bakalım, atla. Aa. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Sen de yerine yat tatlı şey seni. Ay buradan düşer, şuraya koyayım. Ay. Heh, bu da şuraya. Tamamdır. Gel bakalım. Kardeşim hadi gidelim. Gel ben buraya bineceğim. Sen otur burada. Ay neyse gel kardeşim ya. Boya da boya da bu arada bunu aa, aa, babama vereyim. Babam bunu koysun şeyine. Neydi adı? Dolabına. Ver bakalım. Bin, biz geldik. Ay. Çocuklar hadi siz yatağınıza geçin. Videoyu mu başlattınız? Ya benden izinsiz nasıl başlatıyorsun be bücürük? Ay merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uf, kızım onlar söylemiştir zaten. Ver bakalım. Al sen de şunu. Delirtme beni King. Neyse. Gel bakalım. Present sen de gel. Bella sen şuraya.
Şu kızım sen, senin şeyin nerede? Stitch'in. Nereden bileyim ben? Kızım. Heh, buradaymış. Al bundan yat. Bunu koy şuraya. Anne ben bundan yatmak istiyorum. Bunu e, saklayacağım. Kime saklayacaksın? Birine vermek yok. Hadi giy şunu. Dişinizi fırçalamayın ya. Yarım saat bekliyorum size. Ay. Neyse sen de bunu giy kızım. Neyse. Hadi kızım yat. Şunu e, al eline. Öbürü ağırlık yapıyor sana. Hadi yat bakalım. Şu şapkanı da çıkar ya. Bugün beni çok sinir ettiniz. Hadi yat. Ha, kızım sen de bırakmadın mı Stitch'i? Koy kutusuna. Bugün Stitch'ler, Stitch'ler yatmak yok. Artık ikiniz de büyüdünüz ya. Stitch geliyor bir e, ağrıtıyor yani. Kolunuzu falan ağrıtır. Uyu, uyu bakalım. Neyse. Bakalım. Ay. Neyse. Hadi gidelim biz de yukarıya. Kızım sen de al şunu. Sen de al şunu. Hadi çıkalım. Ay şu televizyonu da kapatayım. Lambayı da kapatalım. Ay. Siz oturun. İlk önce. Şuraya otursun. Oturulmuyor. Neyse. Neyse hadi gelin. Kapıyı kapatalım da. Gelmesi. Şuraya kapatalım dur. Çık çık. Ay, arkadaşlar. Eh, şöyle koyayım şuraya.
Ay. Ay pardon. Arkadaşlar. Neyse. Şöyle burada durun, ben giyinip gelip giyinip geliyorum. Hangisini giysem acaba? Serin bir şey giyeyim. Artık yaz ay kış geliyor. Şunu giyeyim. Ya da yok. Nerede benim şeyim? He, o çok kalındı, onu şey yaptım. Tamamdır. Şöyle kapatayım. Arkadaşlar e, bir gün e, arkadaşlarımla beraber geziye gideceğim. Gezi değil de yani gezeceğiz öyle. O yüzden sizi de götüreceğim. Merak etmeyin. Bir su içeyim. Oh. Neyse arkadaşlar. Ay şu lambayı da kapatayım ya da yok. Şunu açayım. Tek. Biraz tabletle ilgilenelim. Toca Boca'yla. Şöyle şunu getirelim. Şöyle. Toca Boca oynayalım. Şöyle bunu da alalım. Bu da yok, şunu değil. Öbürünü alayım. Bu güzel değil. Tamam, bu daha iyi. Neyse, çok geç oldu artık. Uyuma vaktim geldi. Şunu da kapatalım. Ay parfüm sıkmıyor. Neyse. Arkadaşlar anneme veriyorum. Şu kulaklığı da kapatayım. Anneme veriyorum. Annem e, şey yapacak. Görüşürüz. Şu tripodla götüreyim. Bir dakika. Gelin. Anne bu tripodla getirdim. Yeni bir tripod alacak alacağız arkadaşlar. Bu çok büyük. Neyse. Ben uyuyayım şöyle. Alarm kurayım. Tamam. Ay. Telefonum düştü. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ee, biz de hemen hazırlanalım. Uyuyalım artık yani. Geç oldu. Ay var ya ben bıktım ya. Neyse. Şunu şuraya koy. Ay. Arkadaşlar ben giyineyim. Sen şunu al ve konuş orada. Ay yoruldum vallahi.
Neyse giyinmiştir o şimdi. Sen şimdi çık. Ay bu çok kışlık. Kışlıkları kaldırmıştık ya. Bunu unutmuş. Şu en alttaki o kadar sıcak değil onun. Ay en alttaki sıcak değil diyorum. Şunu giyeceğim. Ay var ya bu şapka şuraya atayım. Yeter ya. Ay. Neyse. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.